Selam arkadaşlar. Fransa'nın Fransa'dan geldik Almanya'ya beş dakika Kehl şehri. Araba fiyatlarını inceleyeceğiz. Arteon. Bakalım ne kadar fiyatı? otuz dört bin sekiz yüz otuz bin euro. üç yüz seksen üç euro taksitle alabiliyorsunuz bu arabayı. Araç da böyle. Böyle bir manika, makine. Böyle bir A beş var. Güzel bir makine. İç dizaynı biraz yağmurlu hava, pek gözükmüyor. Fiyatına bakalım. Fiyatı otuz bir bin euro dokuz yüz otuz. üç yüz kırk dokuz euro taksitle alabiliyorsunuz. Şöyle bir Q yedi S var. Bu arkada bagajda artı iki koltuk daha var bunda. Bu da güzel bir araba. Yeni gelmiş buraya. Şöyle arkadan bir görüntü vereyim. Güzel bir makine. İç donanımını göstereyim. Pek gözükmüyor ama. Fiyatına bakalım. elli dokuz bin dokuz yüz otuz euro. beş yüz yetmiş dokuz euro taksitle bu arabayı alabiliyorsunuz. dört nokta sıfır motor dizel. Q iki var. üç bin motor. Güzel. Aile aracı. Bu arabanın fiyatı yirmi altı bin dokuz yüz otuz bin euro. iki yüz seksen dokuz euro taksitle alabiliyorsunuz. Evet, burada bir T T S var. Şöyle bir şey. Fiyatına bakalım. kırk bin dokuz yüz otuz euro. dört yüz otuz dokuz euro taksitle bunu alabiliyorsunuz.
R S Q üç amcamızın hayali. <laughs> Aracı şöyle bir bakalım. beş yüz beygir değil mi bu?
Bilmiyorum.
Öyle bir şeydi. Şöyle bir makine.
İşte üç yüz küsur vardır.
Aynen. Yeni düşmüş bu kız buraya. Bakalım. Aa, bu satılmış galiba. Volkswagen Golf G T R var. Şöyle güzel bir kırmızı. İç donanımı bu şekilde. Pek gözükmüyor ama kusura bakmayın. Bu arabanın fiyatı yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan euro. iki yüz seksen dokuz euro taksitle bu arabayı alabiliyorsunuz. Şöyle bir makine. Evet arkadaşlar, böyle bir de bir Porsche var. Kaç modeldi bu? Kaç model? iki bin? iki bin on iki model bir Porsche. Güzel bir makine. Kapıları açsana. Şöyle bir iç donanımı var. Her şey elektronik. Uzay mekiği diyorum ben buna. Bayağı iyi. Bu arabanın fiyatı otuz bin euro. Sahibi de şu bizim kayınço Şahin'in. <laughs> Böyle bir de X iki var. B M W. Bu altmış yedi binden kırk bin euroya düşmüş. iki yüz doksan dokuz euro taksitle bu arabayı alabiliyorsunuz. Şöyle bir beş kırk var. Güzel bir araç.
cinq quarante, c'est l'équivalent de quoi en...
Bakalım fiyatı nasıl?
Je veux savoir l'unité.
kırk altı bin sekiz yüz otuz bin euro. üç yüz doksan dokuz euro taksitle bu aracı alabiliyorsunuz. Çok değişik bir lacivert bunun rengi. Siyah değil. X altı M elli dizel var. Böyle bir araç. iki bin on yedi model, elli dört bin sekiz yüz otuz euro. üç yüz seksen dokuz euro taksitle alabiliyorsunuz. Güzel bir araç. Böyle bir Mini Cooper var. Tek kapı. Güzel bir araç. Kabrio değil. Kabrio sandım ilk. Fiyatına bakalım. on dört bin dört yüz otuz euro. yüz yirmi dokuz euro taksitle bu aracın sahibi olabiliyorsunuz.
Şöyle bir de X bir var. iki bin on yedi model. Fiyatı yirmi dört bin sekiz yüz otuz euro. iki yüz on dokuz euro taksitle alabiliyorsunuz. Bu arada bu para birimi olarak yani yirmi dört bin T L gibi düşünün bunu. Burada alım gücü o şekilde çünkü. İnsanlar euro kazanıyor.